Evet arkadaşlar, e, terazi burçları, terazinin ne yapıyoruz? Terazinin diğer burçlarla olan ilişkilerini anlatıyoruz. E, romanımızı e, bilmeyenler için Psikoastroloji romanı, psikoloji ve astrolojiyi ne yaptık? Sentezledik, bir roman yazdık. Ve işte yazdığımız Kova Çağı ve Astroloji kitabı. Burada da e, Vedik ve Batı astrolojisini sentezleyerek, işte en azından özetleyerek e, öğrenmek isteyen insanlar için e, ders kitabı mahiyetinde bir kitap yazdık. E, gelelim terazilere. Terazi nedir? Yedinci ev, ortaklıklar, evlilik yeri, Venüs, e, romantikler, e, biz yeri, yani koç ben yeri, terazi karşısı biz yeri. Tabii çok yoruldu teraziler. Terazi iki bin yirmi bir videosunda zaten açıkladım. E, umarım önümüzdeki yıl daha iyi, daha güzel günler yaşayacaklar. E, terazi e, ve koç ilişkisi diyelim. E, terazi ve koç arasında tabii yedi ev ilişkisi var. Evlilik ilişkisi. Biri ateş, biri hava. Eğer tabii e, koç Marsiyen olduğu için öbür taraf Venüsyen. E, Venüs'le Mars zaten nedir? Birbirlerine aşıktırlar. Mitolojide de öyledir. Yani biri Ares'tir, öbürüsü Afrodit'tir, güzellik tanrıçası. Dünyada zaten nedir? Venüs'le Mars arasındadır. Yani Venüs, Dünya, Mars. Gezegen sistemi belli. Bu iki kişi araya almışlar, dünyayı top yapıyorlar. Böyle Adem'le Havva gibi. O ona vuruyor, ona vuruyor filan. Ee, bu hava ve ateş ilişkisi, hava ile ateş de ne yapıyor? Birbirlerini ne yapıyor? Besliyor. Sadece burada koç teraziye, ki terazi daha kibar, daha diplomatik bir burçtur. E biz koçlar biraz daha böyle işte kaba saba mı diyelim? Yani daha dobra, daha direkt burçlarız. Bu anlamda e, koç ne yapabilir? Teraziden diplomasi öğrenebilir. Terazide işte o bazen kararsız kalma. Çünkü terazinin kefeleri böyle bir, bir sağa bir sola. Bazıları tabii, bazı teraziler özellikle çok hassas. Böyle kuyumcu terazisi gibi. Yani e, tüyü koyuyorsunuz bu tarafa, böyle bası veriyor. E, işte o koç orada e, eylem gücü ve kesinliğiyle ne yapabilir? Teraziyi daha netleştirebilir diyoruz. Böyle bir ilişkiden bahsediyoruz. Kozmik olarak da tabii e, misyon tabii orada evlilik. Tabii ama şunu aklınızdan çıkarmayın. E, evlilik tabii e, aşka göre daha mantıklı bir şey. Yani neticede bir kurum, kendine göre kuralları var. Koç daha Marsiyen olduğu için daha serüvenci, daha aşk peşindedir. E, terazi ise tabii evlilik noktasını koça çok hani böyle gözüne sokar gibi dayatmamalı diyorum. E, boğa ile terazi, e, teraziden sonra boğa sekizinci evdir. E, cinsellik evidir. Boğada ne yapabilir? O cinselliği, o tensel uyumu yaşayabilir. Zaten ikisi de nedir? Venüs Venüs'tür. Venüs bizim sevme yaklaşımımız, sevgi yaklaşımımız. Birini nasıl sevdiğimiz, yani okşayarak mı seviyoruz, sarılarak mı, boğarak mı, öldürerek mi? Biliyorsunuz herkesin sevme biçimi biraz farklı. Ee, Boğanın da terazi altıncı evi. Yani işte rutin, iş filan, bunlar her zaman örnek veriyorum. İşte İsmet Paşa ile Atatürk gibi boğa ile terazi işte beraber bir takım ilişkisi, beraber bir çalışma. E, terazi orada ne yapıyor? E, boğayı, işte boğanın o sabitliğini, işte karar alma mekanizmalarında o sabitliğe ne yapıyor? Dışarıdan işte ya şöyle de yapsak mı acaba gibi işte ne yapıyor? Bir fikir beyan ediyor. E, Terazinin ikizlerle ilişkisi, ikisi de hava hava, enteresan bir ilişki. Çünkü bir tanesi nedir? E, Merkür'dür. Merkür dedik her zaman aklı yönetir. Venüs daha duygusaldır, daha sevgiyle alakalıdır. Burada mükemmel bir denge ortaya çıkabilir. Yani Merkür'le Venüs, birisi işte e, duygular, sevgi, öbürüsü akıl. E, bu ikisi bir arada hayatın tabii farklı yönlerine bir çift olduklarında farklı pencerelerden bakabilirler. İki kişi birbirine saygılı olduğu sürece neden olmasın? Zaten terazi ikizlerin beşinci evi, aşk flört evi. O da onun dokuzuncu evi. E, dokuzuncu evin anlamında zaten biliyoruz. Orada ne yapıyoruz? E, dokuzuncu evde bir düşünceyi daha resmi bir hale getiriyoruz. Daha kesin, net, anlaşılabilir bir hale getiriyoruz ve bunu kanun kitabı gibi yapıyoruz. Ee, yengeç, e, yengeç nedir? Yengeç tabii e, duygular dedik, ay dedik, annelik içgüdüsü dedik. Terazi ile olan ilişkisinde tabii terazi de evlilik burcu. Aslında biri evliliğe, öbürüsü de aileye e, belirli ölçüde nedir? E, takıntılıdır. Takıntılı derken tabii hepimizin ailemizde bir ilişkisi var. Fakat yengeç aile ilişkisini e, burçlar aleminde en fazla ön plana çıkartan burçtur. Burada e, yani bir terazi kadını düşünün, bir de yengeç erkeği. Şimdi e, yengeç erkekleri annesine fazla bağımlı olabilir. O aşk nefret ilişkisini bilinçaltında yaşıyor olabilir. E, orada teraziye o istediği romantizmi ne yapamaz? Sunamaz, sunamayabilir. Yani zaten ay duygularla alakalı. E, e, Venüs de aynı şekilde. İkisi de fazla duygusal. Bir de aralarında kare açı var. E, yengeçle terazinin ben e, ilişkisinin uzun vadede hani zorlanacağını, yürümeyeceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi her zaman yani cinsel uyum için Mars-Venüs pozisyonları, işte e, tensel uyum için Venüs, yaşam amacı için Güneş ve Mars, bütün hani o gezegenleri görmek icap eder. Burada tam tersi bir ilişki düşünelim. İşte terazinin erkeği, yengeçin kadını. Bu biraz daha olası gibi. Yani anne olmak isteyen bir yengeç kadınına işte evlilik isteyen ve arzulayan bir terazi destek çıkabilir. Yani hele de ne bileyim terazinin işte Venüs'ü Başak Burcu'ndaysa işte o Başak yengeç ilişkisinin uyumundan ötürü ya da Akrep'te Merkür'üsü vardır e, terazi olan kişinin.
Ve ne yapacaktır? Akrebin yengeci anlayabilmesi gibi o da onu anlayabilecektir. Yani her durumda kesin ve net şu olur bu olur demeyeceğiz. Ee, uğraşacağız, çaba göstereceğiz. Ya da sinastri haritasına bakacağız uyum var mı diye. Ee, Aslanla e, terazi, evet, yani kulağa hoş geliyor. Ee, biri Güneş, biri Venüs. Zaten Venüs e, gökyüzünde ne yapar? E, Güneşle beraber gezer. Yani kırk sekiz dereceden fazla ayrılmaz. Ee, biri ateş, tabii aslan, terazide hava. E, havayla terazi e, altmış derecelik açı var, cinsel uyum da var. E, terazi sosyal yaşamı biliyor olması nedeniyle e, zarafetiyle aslan e, kişisini ne yapabilir? Onore edebilir, gururlandırabilir e, ve e, pırıltılı bir çift ortaya çıkabilir. Biri diğerinin çünkü on birinci evi, terazide ikizler gibi hava burçları öyledir. Sosyalleşmek, arkadaş çevresine karışmak isterler. Yengeçin aksine, çünkü yengeç evde oturmayı ya da ailesiyle vakit geçirmeyi daha çok severken e, terazi tabii daha sosyaldir. Aslan e, terazinin on birinci evidir. E, bu noktada ikisi e, daha iyi sosyalleşip daha e, iyi bir arkadaşlık kurabilirler. E, terazide ne yapar? Aslana öğretir. Yani işte aslan bazen sabitlenir, hareket etmek istemeyebilir. E, ne yapar? Terazi aslanı kolundan tutup ortama çıkartabilir, gezdirebilir diyelim. E, Başak'la terazi diyoruz. Bunlar tabii komşular. E, Başak Merkür, diğerisi Venüs. E, terazi Başak'ın para evi, e, maddi konfor yeri. Diğerisi de onun on ikinci evi. Yani işte on ikinci ev anlamlarını her zaman söylüyoruz. Ee, işte cinsellik ya da diğerinin mentörü olmak. Yani bir terazinin işte bilinçaltı bir takım sorunları varsa Başak detayları görebilmek ve Merkür'ün akıl yürütmesiyle terazinin bir takım ne yapabilir? Sorunlarını çözebilir. Bunu analiz edebilir. Bu noktada Başak e, teraziyi analiz ederek ona ve hayatına ne yapar? Zihinsel hayatına katkıda bulunabilir. Terazi ile terazi benzer burçlar, benzer bir denklem, mantıklı bir ilişki çıkabilir sadece ama aşk ilişkisi biraz zor gibi. Akreple terazi, tabii akrebin cinselliği daha yoğundur. Terazi başta belki akrebin onu arzulaması ya da o şehvetine karşılık kendi egosunu, yani çünkü ilişkiler bir çeşit nedir?
Ego onayı gibidir. Yani birisi sizi arzuladığında, sizin düşüncelerinize eşlik ettiğinde ya da bedeninizi istediğinde siz ne yaparsınız? Kendinizi daha çok seversiniz. O yüzden ilişkilerde terk edilmek ne yapar? E, kişiyi e, rencide edebilir, egosunda bir çatlak oluşturabilir, kendine güvenini yitirebilir. E, o yüzden aşk ilişkilerinde bakarsınız yani anneler çocuklarını kaybederler, başlarına bir şey gelir ama intihar etmezler. Fakat aşk ilişkilerinde intihar vardır, cinnet, cinayet vardır, takıntı ve saplantı vardır. Burada bir saplantılı, takıntılı ilişki çıkabilir. Çünkü akrep kontrol etmek ister. Yeraltı tanrısı Hades'tir. Biraz kontrol freak'tir. Yani gücü elinde tutmak ve kontrol etmek ister ve sabitlemek ister. Çünkü sabit burçtur. Ee, terazi buna yanaşmayabilir. Çünkü terazi de aynen ikizler gibi havadır. Hani havayı tutamayız biz. Çok fazla sıkıştırıldığında ne yapar? Terazi sıkılır, kaçmak ister. Ama e, burada kendi aralarında tabii bir denge kurabiliyorlarsa e, neden olmasın diyoruz. E, terazi yay e, daha ideal ilişki açıkçası. Çünkü yay da esnek bir burç. Jüpiter'in dediğim gibi geniş bakış açısına sahip. Birisi ateş burcu, birisi hava burcu. Tabiatları ne yapıyor? Elementler birbirlerini karşılıklı olarak besliyorlar. E, fakat tabii Jüpiter insanı, yani yay insanı, Jüpiter'in de getirdiği e, mantık muhakeme yaklaşımıyla e, terazi e, ne yapabilir? İşte Venüs e, olduğu için e, daha yoğun duyguları barındırdığı için e, yay ona biraz daha nedir? İşte soğuk ya da somut gelebilir, akli gelebilir. Ama bunu da öğrenmek lazım çünkü hayatın e, birçok kompartmanı var. Yani sevgi var, mantık var, akıl var, izan var. Bunların hepsini ne yapmak lazım? Bir ilişkinin içine alıp muhafaza etmek lazım. Bu anlamda o zıtlıklar ya da farklılıklar aslında e, doğru kullanılabildiğinde e, ilişkiyi ne yapar? E, daha bir üst level'a çeker ve burada da iki ayrı birey e, bilinç düzeyini, farkındalık düzeyini arttırmış olur. Haliyle de ne olur? Yaşamla girdiği, hayatla girdiği ilişkide de kişi ne yapar? Ödüllendirilir. Yani iş olarak, sağlık olarak ya da duygular ya da zihin ya da ruhsal ya da fiziksel e, farkındalık ya da işte tamlık noktasında. E, Oğlak diyoruz. Oğlak, e, Oğlak zor. Yani Satürn, e, biri toprak, biri hava, bir de kare açı var. Zaten teraziler işte gördüler iki bin on sekizden beri özellikle Oğlak'ın yöneticisi Satürn'ün o kareyi attığından beridir. İşte son üç senede tabii Kimilerinin işi gücü, kimilerinin işte evliliği ve ilişkileri yıkıldı. Çok zorlandılar. E, bu aynen Satürn transiti gibi bir ilişki olacaktır terazi için. Terazi tabii Oğlak'ta e, bir inşa süreci görebilir. Dördüncü ev olduğu için Oğlak teraziye aslında e, yeni bir imkan, yeni bir ortam sağlayabilir. E, Oğlak da teraziden onuncu ev olduğu için e, daha sevgi dolu, daha diplomatik ya da inatçı olmayan, kafasının dikine gitmeyen, e, biraz tartan terazi gibi ölçen, biçen yanını ne yapabilir? Öğrenebilir. Aslında çok iyi bir e, iş ortağı ilişkisi ama evlilik ve ilişki noktasında tabii epey ne diyoruz? Zorlayıcı diyoruz. Çünkü Oğlak'ın kozmik olarak misyonu onuncu ev. Yani horoskopun en tepesi. Yani oraya tırmanmak. Bilirsiniz işte dağ keçilerini ne yaparlar? Aynı ottan aşağıda da vardır da onu yemez. O dik patikaya işte illa tırmanacaktır. Daha yukarıdaki otu yiyecektir. Gözü çünkü oradadır. E, terazi e, yani evlilik e, burcu, ortaklık burcu. E, ikinci adam olmayı da kabul eder. Yani o kadar da hırslı bir burç değil Venüs'ten ötürü. E, bunu dengeleyebilirlerse e, olabilir. E, Kova diyoruz. Kova terazi tabii daha uyumlu. Bir tanesi tabii Uranüs. Kova tabii biraz şeydir. Uranüs'ten ötürü e, daha deli dolu, aklına e, geleni yapan. E, terazide de böyle bir taraf yok değil aslında. Konu aşk olunca, konu ilişkiler olunca o sakin, makul e, terazi ne yapıyor? Risk alabiliyor. E, Kova tabii terazinin beşinci evi, aşk, ilişkiler, flört. E, bu ilişkide bir hava hava ilişkisi var. E, fakat kova e, her türlü işte bazıları kovalara şey der ya işte dengesiz, işte ucube anarşist, işte bir şeyleri yıkayım da işte ya da aykırı olayım da filan. Hayır, öyle değil. E, kova gerektiğinde e, nedir? E, sabit bir burçtur. E, bir şeye sabitlenip onu götürebilme yeteneğine sahiptir. Bu anlamda o e, terazinin bazen kararsız kalan, ölçüp biçen noktalarında kova teraziyi ne yapacaktır? E, netleştirebilecektir. Yani hadi şöyle yapalım filan gibisinden. E, kovadan sonra ne var? Balık var. E, zor bir ilişki. Yani biri sekiz ev sonra, terazi balıktan işte e, nedir? E, altı ev sonra. Zor bir ilişki diyoruz. Yani balık çünkü terazinin altıncı evi. E, orası tabii e, hastalıklı bir yer. Yani balıktan da terazi işte sekizinci ev. E, su, hava. E, elementler zaten hani suyla hava birbirine hani bir düşmanlık e, değil ama yani öyle bir e, giriftlik, yani beraber iç içe olmayı da sağlamaz. Yani Neptün'le Venüs ama birbirlerine benzerler, onu söyleyeyim. E, çünkü e, Venüs'ün egzolte olduğu, en güçlü olduğu yer Balık burcudur. Yani Balık burcunun yöneticisi de nedir? Neptün'dür. Neptün bu anlamda Venüs'ü peşine taktığında, yani onun dispozitörü olduğunda Venüs'ü yüceltebilir. E, fakat çok ince, çok kritik bir ilişki. Onu söyleyeyim. E, bunun haricinde e, her zaman söylediğimiz gibi, yani e, haritada cinsel uyum için Mars ve Venüs ilişkilerine bakılmalı karşılıklı. Zihinsel uyum her zaman Merkür'le alakalıdır. Tensel uyum Venüs'tür. Aşk bağlamımız, yaklaşımımız, yaşam amacımız ise bulunduğu işte haritada Güneşimizin ve Mars'ımızın olduğu yerdir. Duygularsa Ay'dır. Ay burçlarımız bu anlamda çok önemli. Yani işte kişi terazidir de ay burcu atıyorum balıktır. E bir balıkla anlaşabilir. Çünkü niye? Kendi içsel aleminde o da balık olabilir. O yüzden ay burçlarımız önemli diyorum. Özellikle kadınlarda ay burcu erkeklerden çok daha önemli. Çünkü ay e, yirmi dokuz otuz günde bir işte ne yapıyor? Güneşle kavuşuyor. Yeni ay oluyor. on dördüncü on beşinci gün dolunay fazında karşıya geçiyor. Yani kadınlarda o yüzden adeta ay başı denir. on dördüncü on beşinci günde tabii e, periyotları herkesin kendisine hastır ama biz tabii genel olarak söylüyoruz. E, o yüzden de her zaman için e, kişinin ay burcunu da bilip ona göre yorum yapmamız ne yapar? İcap eder. Evet, e, bir sonraki programda e, akrep burçlarını anlatacağım. E, kendinize iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. E, iyi günler diliyorum.